Merhabalar. Pilonidal sinüs hastalığında yine teknolojik yöntemler nelerdir diye sorular geliyor. Bununla ilgili fenol uygulamasından bahsetmiştik. Lazer ve radyofrekansla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kıl dönmesi dediğimiz hadisede tabii kuyruk sokumunda apseleşmiş bir odak var. Cilt üzerinde de toplu iğne başı büyüklüğünde küçük delikler var. Buradan akıntı geliyor. Biz lazer probu dediğimiz kürdan kalınlığında bir prob ile iç dokularda, özellikle ölü canlılığını yitirmiş, iltihabi reaksiyona sebep olan dokularda bir şekilde harabiyet meydana getiriyoruz. Kontrollü bir harabiyet. Buradaki ölü dokular dökülerek yerine canlılığı sağlayan taze dokular geliyor ve iyileşme süreci sonunda buradaki odacık kapanmış oluyor.